Fragmandaki sözler öylesine güçlü ki, izleyici daha ilk anda kalbine bir şeylerin dokunduğunu hissediyor. "Bana söz verdin, ben gelmeden ölmek yok" cümlesiyle başlayan o duygu, hem bir bağlılık, hem de çaresizlik, ama hemen ardından gelen "ama sen de çok geç kaldın" sözü, işte orada içimize bir sızı düşüyor, çünkü artık hiçbir şeyin telafisi olmayabilir, zaman durmuş gibi, ama kader devam ediyor. Ali'nin adının geçmesiyle hikaye bambaşka bir yöne evriliyor. "Bak Ali, ne oydu biliyor musun?" Bu cümle sanki karanlığın içinden gelen bir uyarı ve sonra, "Bizi bize mi vurdurdular?" İşte burası nefesimizi kesiyor, çünkü bu sadece bir ihanet değil, belki de en yakınından, en güvendiğinden gelen bir darbe. İzleyici burada hem şaşkınlık hissediyor, hem de öfke. "Toprağın altında neler oluyor hiç bilemeyeceğiz değil mi usta?" sözleri, sadece geçmişin sırlarına değil, aynı zamanda gömülmüş hakikatlere işaret ediyor, ama ben öğreneceğim. Az kaldı, bu noktada kalbimiz hızlanıyor, çünkü artık sırlar ortaya çıkmak üzere, gerilim yükseliyor, izleyici adeta ekrana kilitleniyor, acaba kimden hangi itiraf gelecek, hangi sır açığa çıkacak? Ve sonra fragmanın en vurucu anı. "Baksana, ruhuma El Fatiha", işte burası bölümün kalbini parçalayan sahne olacak, bu söz bir veda mı, yoksa kabullenilmiş bir yazgı mı, İzleyici burada hem gözyaşını tutamayacak, hem de içten içe, "Hayır, daha değil," diye fısıldayacak. Yeni bölümde bizleri bekleyen şey, sadece cevabını aradığımız sırlar değil, aynı zamanda ihanetinin gölgesinde kaybolan dostluklar, zamanla sınanan sözler, ölümün kıyısında verilen mücadeleler ve belki de en önemlisi, umut, çünkü her karanlığın içinde küçücük de olsa bir ışık vardır ve bu bölüm tam da o ışığın görülüp görülmeyeceğini gösterecek.